Yukarıda verilen balonların kaç tanesinin üzerinde birim kesir yazılıdır? Birim kesirin payı 1 olacaktı. Evet. Bu da olacak. Diğeri de olmuyor. O yüzden cevap buradan Ceyhan gelecek. Yukarıda verilen eş parçalara ayrılmış sayı doğrusunda A harfine karşılık gelen birim kesir aşağıdakilerden hangisidir? İlk önce kaç parçaya bölündüğünü bulacağız. Şu şekilde sayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'de 1. Yani cevap buradan Bursa gelecek. İstiyorsak şöyle de sayabiliriz. 0 başlangıç noktamızdır. 0'ı saymayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 parçaya bölmüş. Bu da ilkidir. 7'de 1 olacak. Bu şekilde de yapabiliriz. Başlangıç noktamızı saymıyoruz. Yukarıda verilen 3 eş pizzadan Betül birinci pizzayı 4 eş dilime ayırıp bir dilimini yiyor. Seda ikinci pizzayı 8 eş dilime ayırıp bir dilimini yiyor. Kaan da üçüncü pizzayı eş dilimlere ayırıp bir dilimini yiyor. Son durumda üçüncü pizzada kalan miktar birinci pizzada kalan miktardan fazla, ikinci pizzada kalan miktardan az olduğuna göre Kaan'ın üçüncü pizzada ayırdığı dilim sayısı hangisi olamaz? Şimdi normal şartlarda kalanı da bulabilirdik ama birinden fazla birinden az diyorsa o zaman ne olacak? Arasında olması gerekiyor. Yani burada yedikleri arasındaki sayılara da bakabiliriz. Yani burada 4'te birini yemiş, diğerinde 8'de birini yiyor. Hangisi olamayacak? 4'te 1 ile 8'de 1 arasında 5'te 1 vardır. 6'da 1 vardır. 7'de 1 vardır ama 9'da 1 yoktur. O yüzden cevap Denizli oluyor. Yukarıda eşit büyüklükteki şarj göstergelerine sahip olan 3 telefon verilmiştir. Bu telefonları kullanan Sıla, Aslı ve Murat şarj göstergelerinin sırasıyla 4, 3 ve 5 eş parçadan oluşacak şekilde ayarlamıştır. Şarj göstergelerinde dolu olan bölmeler yeşil renk ile gösterildiğine göre telefonların şarj göstergeleri görseldeki gibi olduğu anda Sıla, Aslı ve Murat'ın telefonlarının şarj miktarlarına göre büyükten küçüğe sıralanışı hangisidir? Bakalım, kesir olarak yazalım. Sıla'nın telefonu 4'te 1 şarjı var. Diğerinin 3'te 1, öbürünün ise 5'te 1 şarjı var. Hangisinin şarj miktarı en büyüktür demiş miktarı. 3'te 1 daha büyüktür. Birim kesirlerde payda küçükse daha büyük olacaktı. Aslı'nın telefonu şarjı daha fazladır. Zaten boyut olarak da baktığımızda görebiliyoruz bu durumu. Aslı ile başlayacağız. Zaten Aslı ile başlayan sadece B seçeneği var. Cevap buradan Bursa'dır. Aynı test kitabını satın alan Ece, Deniz, Kübra ve Fethi isimli 4 arkadaş bir haftada bu test kitabındaki soruların 5'te birini, 7'de birini, 3'te birini ve 8'de birini çözüyor. Buna göre 4 arkadaştan en az soru çözen hangisidir? Şimdi burada payda büyüdükçe sayı küçülecek. Yani en azı sorduğu için cevap 8'de 1 olacak. Yani 8 parçanın bir tanesi eş parçalardan. Bunu şu şekilde anlatmıştık daha önce. Pasta dilimiyle de gösteriyorlardı. Şimdi örnek 1 bölü 8 diyelim. Bunun 1 milyon doları olsun.
Dolar işaretini düzgün yaptık. Bu 8 kişiye paylaştırılacak. 1 milyonu 8 kişiye bölüyoruz. Diğerine bakalım, 1 bölü 3'ü. 1 milyonu, 1 milyon doları burada 3 kişiye paylaştıralım. Kişi başı hangisine daha fazla para düşer? 3 kişide daha fazla para düşer. 8 kişide daha az para düşer kişi başı. Kişi sayısı arttıkça düşen para miktarı azalıyor. O yüzden en azı sorduğu için cevap buradan 1 bölü 8, yani en sondaki kişi ne olacak? Fethi olmuş oluyor. Yukarıda kendi içinde eş parçalara ayrılarak oluşturulan numaralandırılmış modellemelerden hangisinde boyalı kısımla belirtilen kesir birim kesirdir? Payı 1 olacaktı. 3'te 1. Sadece bir tanesi boyalı olduğu için cevap buradan direkt Ceyhan'dır. Diğerlerine baktığımız zaman 4'te 2, 8'de 3. Bakıyoruz paylarına. Bunlar 1 değil. 6'da 3. Burası da 1 değil. Zaten şekilden görünüyor. Payı 1 olduğu zaman birim kesir. Aşağıda kendi içinde eş parçalara ayrılmış sayı doğrularında gösterilen birim kesirlerden hangisinin gösterimi doğrudur? Birim kesirler 0 ile 1 arasında olur. Neden 0 ile 1 arasında oluyor? Çünkü 1'in içerisinde 4 var mı? Yok. O yüzden 1'in içerisinde 4 olmadığı için tam kısmı 0 oluyor ama buraya tabii yazılmıyor. Yani 0 ile 1 arasında, 0'dan biraz büyük olması gerekiyor. 0 ile 1 arasında, yani 1'e de yakın olabilir. Değişir tabii. Şimdi bakalım 3'te 1 demiş. 1, 2, 3. 3'te 1. Doğru. Cevap buradan Bursa'dır. Veya şöyle yapalım. Nasıl yapabiliriz? 1, 0 başlangıç noktamızı saymıyoruz. 1, 2, 3. 3 parçadan bir tane ilerlemiş. 3'te 1 yine bu şekilde bulunabiliyor. Yukarıda verilen sıralamanın doğru olabilmesi için yıldız yerine yazılabilecek en büyük, daire yerine yazılabilecek en küçük doğal sayının toplamı aşağıdakilerden hangisidir? 1 bölü 3'ten daha küçük bir sayı elde edelim. Ne yapacağız? Paydayı büyütürsek sayı küçülecek. Yani bunun en küçük 4 olması gerekiyor. Diğerine bakıyoruz. 1 bölü 3'ten 1 bölü 3'ten daha büyük bir sayı elde edeceğiz. O zaman burada ise paydanın küçülmesi gerekiyor. Yani buraya da 2 yazacağız. En büyük hangisi olacak? Bizden toplamını istemişti. 4'e 2 toplarsak cevap 6 geliyor. Yukarıda verilen eş parçalara ayrılmış sayı doğrusunda üçgen ve kare yerine yazılması gereken doğal sayılar hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şu şekilde, yanlış silgide kalmış. Şu şekilde saymayacağım. Ne yapacağız? Şu şekilde sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 parçaya ayırmış. Yani payda 9. Bir parça ilerlemiş. Üçgende 1 olacak. O zaman buradan cevap Denizli oluyor. 15 bölü 6 kesri kaç adet 1 bölü 6'lık birim kesirden oluşmuştur? Yani kaç tane 1 bölü 6'nın toplamı nokta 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 3 nokta devam ediyor. Böyle kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Kaç tanesinin toplamı 15 bölü 6 yapar? Kaç tane biri toplarsak 15 yapacak?
15 tane biri. O yüzden cevap Ceyhan oluyor. Bir uzun atlama yarışına katılan 4 sporcunun sıçrama tahtasından kum zemine yaptıkları atlayış sonucu düştükleri noktalar görseldeki gibi işaretlenmiştir. Noktaların sıçrama tahtasına olan uzaklıklarının kum zeminin kaçta kaçına eşit olduğu seçeneklerden hangisi gibi olabilir? Bakalım sıralı vermiş. Burada şuna dikkat edin. K, L, M, N sıralı vermiş. Burada da sıralı vermiş. Tamam. Şimdi ne olacak? Küçükten büyüğe sıralamamız gerekiyor. Birim kesirlerde daha küçük olabilmesi için paydanın daha büyük olması gerekiyor. Yani bakıyoruz 1 bölü 7 küçüktür. Evet 1 bölü 5'ten, 1 bölü 5 1 bölü 3'ten küçüktür. 1 bölü 3 de 1 bölü 2'den küçüktür. O yüzden doğru seçenek Adana oluyor.